İyi günler arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği onuncu sınıf fizik ses dalgalarıyla ilgili sorumuz var. Sorumuz yanıt eğitim seti onuncu sınıf fizik üçüncü fasikül sayfa seksen yedi soru üç. Sorumuz şöyle. Bir ses kaynağından uzaklaştıkça sese ait yükseklik, şiddet, hız niceliklerinden hangisi azalır? Burada bu terimlere bakarsak yükseklik terimi nedir arkadaşlar? Sesin frekansıdır. Sesin e, ve diğer bütün dalgaların hepsinin e, frekansı arkadaşlar neye bağlıdır? Kaynağa bağlıdır. Bu nedir? Frekanstır. Dolayısıyla bu neye bağlıdır? Kaynağa bağlıdır. Kaynak. Bu şuna benzer. E, notaların özellikleri nedir? Frekanslarla ilişkilidir. Siz bir radyoyu ses kaynağı olarak radyo olduğunuzu düşünün, hayal edin. Radyoda da bir şarkı çaldığını düşünün. Siz radyodan çaldık, uzaklaştıkça çalan şarkının arkadaşlar e, notaları değişir mi? Soru bu. Değişmeyeceğine göre o zaman sesin yüksekliği yani frekansı ne yapmaz? Değişmez. Bu değişmez. Artmaz da azalmaz. Şiddet. Şiddet dediğimiz şey gelen dalgaların enerjisiyle alakalı bir şey. Genliğiyle alakalı bir şey. Dolayısıyla bir kaynaktan uzaklaştıkça ses dalgalarının şiddeti, genliği ne yapar? Giderek azalır. Çünkü araya daha fazla hava molekülü girer, daha fazla tanecik girer. Bunlar her çarpışmada enerjisini azaltarak ne yapar? Ee, kaynaktan uzaklaşır. Uzaklaştıkça enerji azalır. Dolayısıyla şiddet ne yapar? Azalır arkadaşlar. Gelelim hıza. Bir dalganın veya ve ses dalgasının hızı neye bağlıdır arkadaşlar? Ortama bağlıdır. Eğer ortam değişmiyorsa hız ne yapmaz? Değişmez. Dolayısıyla ortamın değiştiğiyle ilgili bir kaynak verilmemiş. Sadece aynı ortamda uzaklaşıldığı verilmiş. Ee, ortamın özelliklerinin değiştiğiyle ilgili bir bilgi olmadığına göre o zaman hız da nedir arkadaşlar? Sabittir. Çünkü hız ortama bağlıdır deriz. Dolayısıyla burada bir tek değişen özellik ne olur arkadaşlar? Azalan özellik diyelim. Şiddet olur arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.